Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu biriktirdim. Onları açacağız arkadaşlar. Kutu açmadan önce şuraya hızlıca yapalım. Arkadaşlar, yazalım. Kutularımızı açalım. Önce savaştan bir şey vermez arkadaşlar. Açalım. Savaşları açıyoruz arkadaşlar. Savaştan bir şey gelmez. Umudum savaşta yok ya. Savaştan bir şey vermiyor. Bakalım, başka savaş yok artık. Sıra büyüklere geldi. Açıyoruz. Ya bir karakter ya. Bir karakter versen yeter. O kadar biriktirdim. Abim, o kadar biriktirdim ya. Görev yaptım o kadar. Ya bir şey ver. Başka büyük. Burada var. Bunu da hızlıca açalım. Ya bir şey ver. Ya megalar kaldı. Mega kutular kaldı arkadaşlar. Açalım. Hadi bir 6 yaz. Hadi bir 6. 6 mı? 5. Allah senin cezanı versin. O kadar biriktirdim. Hadi be 6. 6. 6. Lütfen 6. Allah senin cezanı versin. Allah. Başka iki tane kaldı ya. Bir şey verin ya. Bir şey. Lütfen bir şey verin. Bir karakter. Ya bir karakter ya. En azından bir karakter. Altı mı? Yüreğim tükenecek arkadaşlar. Ya son kutu al al açak. 5 yazacak. Ben biliyorum, 5 yazacak. Ben biliyordum, o kadar kutu açtık ya. Bir şey vermedi arkadaşlar.
Şey de bir şey vermedi. Ya bir şey ver. Ya git. Gidin al. Ya o kadar biriktirdim arkadaşlar, bir şey vermedi. Öf öf öf, o kadar biriktirdik ya. O kadar arkadaşlar, bu kadar yapana kadar canım çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar 80 taşıma biriktirip öbür sezon Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.